Merhabalar güzel ikizler burcu arkadaşlarım. Güneş yükselen ay burcu ikizler olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Kasım ayına özel bir kahve bakımınızı yorumlayacağım. Umarım güzel enerjiler sizleri bekliyordur. Sizlere niyet aldım. Her şeyin en güzeli olmasını diliyorum. Şurada bir şey yardım olarak mı geliyor yoksa bir fazlalık mı? Şimdi bir ona bakalım bakalım. Yok, bakın bir yardım olarak geliyor. Hatta bakın kalbinizden, gönlünüzden geçirmişsiniz ve şimdi bununla alakalı bir gelişme sağdan sağdan böyle hayatınıza gelebilir ve hafiften bakın bir üçgeni de hani beraberinde çağrıştırdığı için hayatınızda bir değişim yolunu, değişim sürecini çok güzel bir şekilde başlatabilir. Her şeyin hayırlısı olsun. Biraz son zamanlarda içinizde kapanık olduğunuz bazı olaylar yaşamış olsanız da gördüğüm kadarıyla arkadaşlar içten içten özellikle de geçmişteki e, konularla alakalı güzel bir aydınlanma yaşadığınızı söyleyebilirim. Şimdi buraya bakıyorum. Burada e, böyle toplu bir şeyiniz var ve iki kişisiniz arkadaşlar. Böyle buna doğru bakıyorsunuz ama bir yandan da arkadaşlar çok kilit noktada bir insan var. Şöyle diyebilirim. Diyelim siz ve partneriniz, siz ve eşiniz ama burada çok kilit bir insan var. Çocuğunuz, babanız, anneniz ya da karşı tarafın anne babası ya da anne babayla bir şey yapıyorsanız işte diğer kardeş aman şş, duymasın. Bu tarz bir olayınız olabilir. Bakın gizli saklı olduğundan dolayı değil ama belki bir sürpriz, e, belki ona danışmadan yapamayacağınız için hani ona danışmadan nasıl yapabiliriz buna bakıyor olabilirsiniz. Onu söylemeden nasıl halledebiliriz bu para olayını? Biraz sanki buna bakıyorsunuz ama karşınızdaki şey çok güzel. Belki o kilit insanın, yani çocuğunuzun belki okulunu değiştireceksiniz. Şimdiden bunu eşinizle konuşuyorsunuz ama bakalım çocuğunuz isteyecek mi şimdi? Önemli olan bu ya da o ne istiyor? İşte bir para olayı var. Ailelerden işte bir tanesine söylemeyelim aman şimdi elimizdeki parayı alır. Yani bakın e, konuştuğunuz şeyde önemli bir insan var. Yani onun izni olmadan sanki bir şey yapamıyorsunuz ve bu dönemde e, bu kişiyle konuşup onun iznini, onayını ya da gönlünü bir şekilde alıp hani onu ikna etme olayıyla beraber istediğiniz bir şeye kavuşabilirsiniz. Ha bu isterseniz şehir dışına, yurt dışına gidecek olun. Bir şey yapacak olun, evlenecek olun. Burada demek ki çok önemli bir insan var. Onun iznini, gönlünü alıp e, bu büyük olayı halletme durumunuz kendisini gösterebilir. Buraya baktığım zaman arkadaşlar burada bir tane surat var. Aslında çok güzel bir surat. Muhtemelen sizin yüzünüzdür. Çünkü üzerinizde de arkadaşlar bir kuş var. Kuşun üzerinde de bir tane insan geliyor. Bir tane birliktelik ya da iş anlaşma, işbirlikleri gelebilir. Bir tane de daha önce iptal olmuş bir şey var. Bu bir iş iptal olmuş olabilir. Bir şeyi çok böyle istediniz ama olmadı. Veyahut da bir para olayı. Bununla alakalı olaylarda özellikle.
Tekrardan bir şansınız, yüzünüz gülebilir. Bu söylediğim hani üç dört konuyla alakalı, e, yüzünüz bayağı gülüyor. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar burada basamak basamak bir yükselişiniz var. Biraz gözler, e, her aşamada üzerinizde, özellikle adında soyadında T S K harfleri olan ya da R S K harfleri olan, her iki S ve K çok belli, bir de N'ye de benziyor has K harfi ama dediğim gibi az çok bu harflerin olduğu birisinin üzerinizde çok fazla gözü nazarı olabilir. Ama ben o kimin gözü nazarı var hiç önemli değil. Benim burada odaklandığım şey sizin bakın bir yükselişinizin olması ve varmak istediğiniz bir nokta var. Gözünüze bir şeyleri kestirmişsiniz. Ev sahibi olmak, belirli bir miktar paraya ulaşmak ya da bir insanı, bir makamı, mevkiyi, bir mesleği, bir hani sınır, nottur, puandır ya da bir insanı gözünüze kestirmişsinizdir. O şu kadar şey yapıyor, ben ondan daha iyisi olmalıyım gibi, dediğim gibi böyle gözünüze bir şey kestirmişsiniz ve oraya doğru çok güzel bir yolunuz var. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Buraya geldiğim zaman birazcık karışıklıklar görünüyor ama bu tamamen yürek ve kaf- kafa yapınız arasında, yani kalbiniz sizi belki çalışmaya, bir şeyler yapmaya evet itiyor. Ama yani kafanız da belki aynı düşüncede, evet doğru, kalbimden geçenle aklımdan geçen bir. Fakat, e, iş eyleme geldiği zaman sanki arkadaşlar donup kalıyorsunuz. Belki zihniniz, hayalleriniz, hayal gücünüz, yüreğiniz çok geniş ve çok şey yapabileceğine inanıyor. Ama elden gelen sanki hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Yani belki maddiyatınız, belki bulunduğunuz ortam, belki sağlığınız, belki bir şeyler sizin, e, aklınızdakini, gönlünüzden geçeni yapmanıza pek fazla izin vermemiş şimdiye kadar. Belki heveslenip heveslenip oturdunuz. Şimdi ben burada şunu görüyorum. Birincisi, hayallerinizi gerçekleştirmek adına belki sizin paranız, maddiyatınız, durumunuz yetmeyebilir. Ama bir kişinin desteğiyle, size böyle arka çıkmasıyla, e, veyahut da, e, sizinle aynı düşüncede olduğu için bakın yollarınız birleşiyor ve süreci devam ettirebilirsiniz. Yani böyle bir destek, bir hani aşk, e, için olsun, iş için olsun, başka bir şey için olsun. Yani yanınıza bir tane arkadaş bulmuşsunuz, yanınıza bir tane destekçi bulmuşsunuz. Sizinle aynı kafa yapısına sahip, sizinle aynı isteklere sahip, yollarınızı birleştirmişsiniz. Yani burada birçok şey olabilir. Hani aşktan, evlilikten tutun da işe güce, işte hadi beraber şuralara gidelim olaylarına kadar dahildir. Ve bir tane de arkadaşlar tek başınıza devam ettirdiğiniz bir olay var. Ama burada bir yin ve yang olayı var. Şöyle, bu öyle bir yol ki arkadaşlar sizdeki her şeyi dengeye koyar. Yani iyiliğin içindeki kötülük, kötülüğün içindeki iyilik. Yani bir şeyler çok iyi diye aldanma, bir şeyler çok kötü diye üzülme. Çünkü içinde belki bir, e, hayır vardır.
Bu tarz bir, e, olayı anlatıyor. Yani arkadaşlar bu bir iş yolu olabilir, aşk yolu olabilir, birçok şey olabilir. Yani çok güzel bir yol vardır önünüzde ama dolandırıcılar da vardır, ama iyi insanlar da vardır. İşte burada seçimlerinizi çok iyi yapabildiğiniz takdirde, işte o yüzden sol tarafta biraz zorlu ama iyiyi kötüyü artık seçmek tamamen sizin elinizde ve bu şekilde hayatınızda bir yol var ve dengeyi inşallah oturtursunuz diyorum. Şöyle bir devam ettiğim zaman arkadaşlar, birisine yaptığınız bir iyilik, özellikle adında soyadında K harfi olan birisine yapacağınız sanki bir iyilik var. Bu iyilik sayesinde siz bu kişinin bir numarası oluyorsunuz. Onun göz bebeği oluyorsunuz. Ee, ve bu kişi size bakın sanki bir anahtar veriyor gibi görünüyor. Onu söyleyeyim. Ee, verdiği anahtarla da A ve T harfleriyle ilgili. Yani A, T belki talimat verilmesini bekliyorsunuz. Bir başka şeyiniz var. Makamla alakalı, bakın A imza değil mi? T ve A harflerini az çok içinde barındıran bir şey varsa bakın çok güzel, belki tarla tapan şu bu, yani buralarda bir yükselişiniz olabilir. Dediğim gibi burada bir tane kulağınız var. Demek ki bir şeyler duyuyorsunuz. Duyduğunuz şeyler sizi aniden bir sürece götürebilir. Hatta birazcık geçmişe götürebilir. Geçmişte benim ne işim var diyorsanız. Şimdi belki bir şeyler yapmak istiyordunuz fakat kendinizi zorla durduruyordunuz yani. Ve, e, şunu fark edebilirsiniz. Ya o bile gitmiş oralara. Hani param yok diyordu ve gitmiş. Ya da hayatıma kimseyi istemiyorum, kimse beni beğenmiyor diyordu ve buna rağmen birini bulup evleniyor. İşte ben benim o kadar kafam yok, kafam çalışmıyor diyordu ama patır patır işe girmiş, patır patır notları almaya başlamış, bir şeylere çalışmaya başlamış. Yani görürsünüz, duyarsınız, fark edersiniz. Kendinizi, hanenizdeki birilerini belirli bir sürece sokma durumunuz var. Ha, internetten gördüğünüz biriyle alakalı da olabilir. Yani tipine bakarsınız, bu nasıl yapmış bunu ya dersiniz. Kendiniz ya da hanenizdeki bir insanı bir sürece doğru, e, götürmeniz söz konusu ve hani yeni bir şey değil. Belki bu iş, para veyahut da ailevi olarak mahkemedir, şudur budur bir başarı zaten isteniyordu. Ama bu dönemde ister kendiniz olsun, ister bir hanedeki bir başkası olsun, biraz sizin gazınızla, biraz sizin, e, yönlendirmelerinizle beraber açıkçası güzel bir süreç görünüyor burada. Bir de şu alandan bahsedeyim. Burada arkadaşlar hepiniz aynı şeyden bahsediyorsunuz. Bir yumurtadan bahsediyorsunuz. Yani bir yenilikten, yeni bir gelişmeden, evet bebek mebek olabilir. Ama daha çok yeni bir yatırım yöntemi, işte, e, yeni bir para bulma yolu, yeni bir iş, yeni bir maaş, yeni bir eğitim. Bakın yeni yeni bir şeyler görünüyor ve hepiniz aslında aynı şeyden bahsediyorsunuz. E, sadece biraz hani anlatım şekilleriniz farklı olduğu için belki biraz anlaşmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ama gene de bu hani yumurtayla alakalı, yeni başlangıçla alakalı bir, e, sonuca varıp Bir yeni sürece girme ihtimaliniz var. Dediğim gibi e, burada hatta bakın oturacağınız koltuğun arkası, oturma yeri, hani böyle ay- ayakları böyle hafif diz kapağının altından aşağı doğru gidiyor ya, bakın oturma yeriniz bile belli. Yani bir makam mevkiiniz dahi belli ve buralardan bahsetmiş idim sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum bakıyorum. Hadi hayırlısı olsun. Bakın sıkıntılı insanları görmedim. Varsa da adında soyadında e, S E harfli birisi. Biraz bir kıskançlığı olabilir. Onun dışında bir şey görmedim. Ad soyadda böyle birisi olabilir. Bir telefonu açıyorsunuz. Bu açtığınız telefon e, size bakın bir anahtar getiriyor. Görüyor musunuz? Çok güzel görünüyor. Artı biraz kendinizi yalnız hissediyorsanız bu dönemde birileriyle böyle tekrardan görüşelim, barışalım olaylarınız olabilir. Ayın sekizinde ve ayın altısında, bakın sekizinde ve altısında enerjiniz tekrardan yukarıya doğru çıkıyor ve iyi gitmesine rağmen sıkıntılı olmuş bir şeyinizi e, tekrardan düzeltebilir. Yani kötü bir iş görüşmesi yaptıysanız başka bir yerde düzelebilir. İlişkiniz kötü mü gitti? Kötü mü ya da şu anda? Düzelebilir. Bunların enerjisi burada yoğun bir şekilde görünüyor. Ve sevdiğiniz insanlar sanki bir kalabalık halinde görünüyorlar. Sevdiğiniz insanlarla tabii ki düğündür, dernektir, şudur budur. Böyle kalabalıklarda olmanız söz konusu olabilir ve sizi mutlu edecek kalabalıklarda olabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. İki tane niyetiniz var. Gayet güzel. Bir tanesi şakır şakır ilerledi. Ee, diğeri de ona istinaden devam ediyor. Benim söyleyeceklerim arkadaşlar bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilsiniz. Bakın burada e, iki kişisiniz. V harfi var. Gelecekle ilgili bir şey konuşuyorsunuz. Ama biraz böyle ikinizin de arkasında kimse yok. O yüzden biraz daha dedim ya böyle mıç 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 bir yerde konuşuyorsunuz. Çok fazla böyle dışarıya söylemediğiniz, e, belki hafiften gizli ya da en azından şimdilik gizli dediğiniz bazı konuşmalarınız olabilir. Herkesin tabii ki bir özeli var. Biraz böyle bir olayınız görünüyor. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.